Merhaba, ben Mert Kurtuluş, Klasik Filoloji Topluluğu'nun başkanıyım. Klasik Filoloji Topluluğu 2012 yılında Latin Dili ve Edebiyatı Anabilim Dalı'ndan Profesör Doktor Bedia Demiriş'in danışmanlığında kuruldu. Kulübümüz 9 yıldır faaliyet göstermektedir. Kulübümüzün şu anki danışmanı Doçent Doktor Erman Gören'dir. Kulübümüzün misyonu Antik Yunan ve Roma dünyasına merakı ve ilgiyi arttırmaktır. Bununla beraber Akdeniz, Ön Asya ve Mezopotamya uygarlıklarına da klasik kültür çerçevesinde ilgiyi arttırmaya çalışmaktayız. Bu doğrultuda ve üyelerimizin akademik gelişimlerini düşünerek film okumaları, kitap kulüpleri, konferanslar, öğrenci sempozyumları, öğrenci dergileri, çeşitli atölyeler ve dil etütleri organize etmekteyiz. Bunun yanında diğer zamanlarımızda da sosyal etkinlikler organize ediyoruz. Klasik kültüre ve klasik dillere merakı olan herkesi aramızda görmek isteriz.